Merhaba, bugünkü videonun konusu eleştirmek kolay. Peki çözüm ne? Eleştirmenin neden daha çok başvurulan bir durum olması üzerine şu noktaları değerlendirebiliriz. bir. Eleştirinin kolay olması. Sorunları veya eksiklikleri saptamak ve bunları dile getirmek çözüm üretmekten daha kolaydır. Çözüm önerisi geliştirmek zaman, emek ve yaratıcılık gerektirir. iki. Memnuniyetsizliği ifade etme. İnsanlar genellikle memnuniyetsizliklerini ve rahatsızlıklarını daha rahat ifade edebilirler. Eleştiri bu duyguları dışarı vurmak için kullanılan bir yoldur. üç. Sorumluluktan kaçınma. Çözüm önermek, o çözümü hayata geçirmek için sorumluluk almayı da gerektirir. Bazı insanlar bunu istememekte ve sadece eleştirmeyi tercih etmektedir. dört. Kişisel çıkarlar. Bazen insanlar